Diyarbakır'da servisçilerden rüşvet istendiği iddiası. Diyarbakır'da iddiaya göre, bir okul müdürü kendi cebinden 20 bin Türk lirası masraf yaptığı gerekçesiyle okul servislerinden masraf ücretini talep etti. Servis şoförleri okul müdürünün kendilerinden rüşvet aldığını söylerken, okul müdürü ise iddiaların asılsız olduğunu söyledi. Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde bulunan Vali Kurt İsmail Paşa Ortaokulu'nda servisçilik yapan Mehmet Gündüz ve Ahmet Acar, okul müdürünün değişimi nedeniyle tanışmak için okula gitti. İddiaya göre, tanışma aşamasında olan servisçilerde EO isimli okul müdürü, okula 20 bin Türk lirası masraf ettiğini ve bunun servisçiler tarafından ödenmesini istediğini belirttiğini kaydeden servis esnafı rüşvet vermedikleri gerekçesiyle okul saatlerinde de esnafa uygun planlama yapılmadığını söyledi. Vali Kurt İsmail Paşa Ortaokulu'nda servisçilik yapan Mehmet Gündüz, bakanlık tarafından okullara masraf ödeneği yapıldığını, okul müdürünün kendilerinden istediği 20 bin Türk lirası miktarı nereye masraf edeceklerini bilmediğini söyledi. Gündüz, yaklaşık 3 hafta önce okul müdürü değişmişti, biz de servisçi arkadaşlarla tanışmak istedik. Yanına gittiğimizde direkt kendi cebinden 20 bin Türk lirası okula masraf yaptığını, bunu bizden talep ettiğini söyledi. Zaten bakanlığımız açıklama yapıyor, bütün okul masraflarını bakanlığımız ve devletimiz veriyor. Bizden rüşvet talep etti, biz yok dedik buna, okul masrafları adı altında istedi, okulun hangi masrafıysa bilmiyorum. Yok deyince Milli Eğitim Bakanlığı ders saatini yarım saate düşürdü, bizim başka bir okul müdürü saatleri düzenlemişti arkadaşlara göre, bizim müdür ise, orası zengin kesim orası yapar, burası fakir kesim burası yapamaz, dedi. Rüşvet verseydik saati de ayarlardı, her şeyi ayarlardı. Ortada kaldık, biz mağduruz, veliler mağdur, çocuklar uzak yerden gelip gidiyor, biz gelemiyoruz, ortada kaldık. Rüşvet verirsek bunu velilere yansıtmamız lazım, onlar da günah onların cebinde çıkacak, dedi. Müdür EO ise iddiaların tamamen asılsız olduğunu belirterek, servisçiler ile bir anlaşmam yoktur, onlarla toplantı yapmadım, okul saatlerinin düzeltilmesi istendi, ben de diğer okullar nasıl yaptıysa okul saatimi öyle yaptım. Bana atılan 20 bin Türk lirası iftiradır, okula kendi cebimden para masraf yapmadım, herhangi bir masraf içinde servisçilerden para talep etmedim, diye konuştu.